Erik Sabo atlama. Emegara'ya doğru nefis top. Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara. Taca gitti top.
For you. I think it's Emenike is the man of the match. <laughs>
Kea uzun bir top. Salih yine iyi kontrol göğsüyle. Sağ tarafa bıraktı. Van der Wiel ortayı yaptı. Emenike gelişine! Süper bir gol Emenike! Emenike! Emenike'nin dublesi, Fenerbahçe bir kez daha önde.
Emenike kontrol etti tekrar. Çizgide. Emenike. Şık hareketler Emenike'den. Müthiş.